Merhaba arkadaşlar. 11. sınıf konularından momentum ile devam ediyoruz. Bu dersimizde neler öğreneceğiz? Çizgisel momentum, itme, momentum korunumu, çarpışmalar ve roketler. Yalnız burada çarpışmaları parantez açmak istiyorum. Çarpışmaları tek bir başlık altında değil, birkaç başlık altında işleyeceğiz. Çizgisel momentum ile başlıyoruz. Çizgisel momentumun özel bir tanımı yok. Sadece bağıntısından, yani formülünden kaynaklanan bir tanım olarak yapıyoruz. Onu da şöyle söylüyoruz. Bir cismin kütlesinin hızı ile çarpımına çizgisel momentum denir diyeceğiz. Burada kütle skaler bir büyüklük, hız ise vektörel bir büyüklük. Dolayısıyla vektörel büyüklükle skaler büyüklüğün çarpımı bize vektörel bir büyüklüğü verecektir. Bu nedenle sonucumuzu vektörel olarak bulacağız. Türetilmiş bir büyüklük, zaten formül ile gösterilen her şey bizim için türetilmiş büyüklüklerdi. Ve burada son olarak şunu eklemek istiyorum. Momentum ile gösterdiğimiz P momentum vektörünü hız vektörü ile aynı yönde göstermemiz gerekli. Bunun haricinde momentum grafiklerini inceleyebiliriz. Momentumun zamana bağlı değişimi artan bir grafik olarak verilirse eğer bize, burada delta P bölü delta T, yani eğimini aldığımız zaman bu doğrusal eğrinin bana burada itmeyi vermiş olacaktır. Aynı zamanda momentum ve hız değişimine baktığımızda hız ile momentumun aynı yönlü olduğunu söylemiştik. Aynı yönlü olduğu için ise burada eğim dediğimiz şey bana sabit olan kütleyi verecektir. Son olarak da yine momentum hız değişiminde altında kalan alanı inceleyelim. Altında kalan alan ise burada eğrinin altında kalan bana kinetik enerjideki değişimi verecektir. İtme ile devam ediyorum. İtmenin tanımıyla başlayalım. Bir cisme etki eden kuvvet ile kuvvetin uygulama süresi ile çarpımı ile oluşan büyüklüğe itme diyoruz. İtme vektörel bir büyüklük olup yönü kuvvetin yönüyle aynıydı. Şimdi burada bir daha tekrar edelim. Hız vardı. Hızla momentum aynı yönlüydü. Momentumla da kuvvet aynı yönlü olacak. Dikkat edelim arkadaşlar. İtmeyi I sembolüyle gösteriyoruz. SI biriminde de Newton çarpı saniye olarak birimini söyleyebiliriz.
Burada cisme aktarılan itmenin yine kuvvet ile aynı yönlü olduğunu söyleyebiliriz. M kütleli bir cismimiz, net kuvvetimiz, F net gibi bir kuvvetimiz delta T süresince uygulanıyor. Dolayısıyla kuvvet ve zamanı çarpacağım. Yani F net çarpı delta T bana itmeyi vermiş olacak. Aynı zamanda bir sisteme aktarılan itme, yani sistemdeki itmeyi gözlemleyebilmem için mutlaka ve mutlaka bir momentum değişimi gerekiyor. Yani momentum değişimi yoksa itmeyi aslında bir nevi gözlemleyememiş olabilirim. Bu durumda itme formülüm F çarpı delta T idi. Dolayısıyla momentum değişimine baktığımda M çarpı delta V bölü delta T çarpı delta T şeklinde kullanacağım bunu. Gerekli çıkarımları yaptığımda son momentumdan ilk momentumun farkı, yani delta P bana itmeyi vermiş olacak. Kinetik enerji ve momentum arasında da yine bir ilişki var. Temel olarak baktığımızda her iki denklemde de kütle ve hız niceliklerini görüyoruz. Grafiğimizi incelediğimizde kinetik enerjiden dolayı bir parabolik eğri görüyorsunuz. Dolayısıyla hız her iki durumda da artan konumda olabilir. Dolayısıyla momentum arttıkça kinetik enerji de parabolik olarak artmış olacak. Kinetik enerjinin 1 bölü 2 mv kare olduğunu biliyoruz. Bu formülümüzü kütle ile çarpıp böldüğümüz zaman m kare çarpı v kare gibi bir ifade ediyoruz paydada. Dolayısıyla bu aynı zamanda momentumun karesi anlamına gelecek ve elde ettiğim veriye göre artık kinetik enerjinin momentum cinsinden ifadesi benim için P kare bölü 2m olarak ifade edilebilir. Momentum korunumu ile devam ediyorum. Burada birkaç farklı sistem üzerinden inceleyeceğiz. Başlıyorum. Sürtünmesiz bir sistemde dışarıdan bir kuvvet etki etmediği sürece sistemin momentumu değişmez, korunur. Şeklimizde ilk olarak duran bir çocuk var. Daha sonra belli bir hızla hareket etmeye başlıyor. Şöyle diyoruz. Sürtünmesiz sistemde platform üzerinde çocuk duruyorken sistemin toplam momentumu sıfırdır. Çünkü momentum m çarpı v idi. Hız sıfır olduğuna göre dolayısıyla momentum da sıfırlandı. Çocuk sola doğru hareket etmeye başladığında çocuğun momentumu oluşur. Dolayısıyla hız kazandı, momentum oluştu. Momentumun korunumuna göre toplam momentumun tekrar sıfır olabilmesi için platformun momentum büyüklüğünün çocuğun momentumunun büyüklüğüne eşit büyüklükte ve ters yönde oluşması gerekir. Dolayısıyla artık buradan formülüm M yani küçük m çocuğun kütlesi çarpı çocuğun hızı neye eşit olmak zorunda? Arabanın kütlesiyle arabanın hızının çarpımına eşit olmak zorunda. Bir diğer durumumuzu inceleyelim. Sürtünmesiz ortamda kaykaylı çocuklardan biri duruyorken, birinci çocuk, M1 kütleli çocuk ya da diğeri V2 hızıyla hareket edip duran kaykaylı çocuğu itiyor. Momentum korunumuna göre sistemdeki çocukların hız ve hareket yönleri kütle yani M2 kütleli çocuğun ilk hızına bağlı olarak farklı davranışlar gösterebilir. Yani her iki kaykaylı aynı yönde hareket edebilir, zıt yönlerde hareket edebilir veya biri durup diğeri hareket edebilir. Sonuçta momentum korunacağından çarpışmadan önceki momentumlar, çarpışmadan sonraki momentumlar birbirine eşit olmak zorundadır. Önceki momentum demek ne demek? Önceki momentumda M1 kütleli çocuğun durması, yani momentumunun sıfır olması, ikinci çocuğun ise M2 kütleli çocuğun ise momentumunun M2 çarpı V2 halini alması. Bu önceki momentumumuz. Çarpışma sonrasında artık bunların V1 üssü ve V2 üssü gibi farklı hızları var. Tabii bu hızlardan hangisi sıfırlanır ya da her ikisi sıfırlanır mı ya da farklı hızlarla mı hareket ederler bilinmiyor. Tamamen sayısal verilere göre, formül çıkarımına göre yapılacak, varılacak bir sonuç. Ancak şunu söyleyebiliriz. Momentumdan sonra, yani çarpışmadan sonra burada M1 kütleli cismin artık V1 üssü gibi bir hıza sahip olması, M2 kütleli çocuğun ise artık V2 üssü gibi bir hıza sahip olmasıdır. Bir diğer durumumuz da yay ve ipin bağlı olmuş olduğu bir platformla ilgili. Bakalım. Cisimler arasındaki sıkışmış yayın uyguladığı kuvvet sistemin iç enerjisidir. İç enerji bilindiği gibi sistemdeki kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıydı. Bu durumdayken sistemin momentumu sıfırdır. Hareket etmedikleri için hız sıfır olduğundan dolayı dolayısıyla momentum sıfır olacak. Cisimler arasındaki ip koptuğu anda yaydaki kuvvet cisimleri zıt yönlerde itecektir. Momentum korunumuna göre sistemin toplam momentumunun tekrar sıfıra eşit olması için cisimlerin momentumları eşit ve zıt yönlü olmalıdır. Yine burada ilk momentumum 0 olmuş olacak. Cisimlerin her ikisi de duruyor. Son durumda artık M1 kütleli cisim V1 gibi bir hızla, M2 kütleli cisim de V2 gibi bir hızla hareket edecektir. Yani benim burada yazacağım denklem 0 eşittir önceki momentum için. Sonraki momentum için ise M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2 şeklinde olacaktır. Çarpışmalar ile devam ediyorum. Çarpışmaları birkaç farklı başlık altında inceleyeceğimizi söylemiştim. Burada dikkat etmemiz gereken merkezi ya da merkezi olmayan, esnek ya da esnek olmayan çarpışma türleridir. Farklı farklı başlıklar altında durumu ele alalım. İlk olarak merkezi ve tam esnek çarpışmadan bahsedelim. Şimdi merkezi ne demek, esnek çarpışması ne demek? Bunları bir inceleyelim. Merkezi çarpışma demek çarpışmadan önce ve çarpışmadan sonra cisimlerin kütle merkezlerinin sürekli aynı doğrultu üzerinde olması durumudur. Yani tek bir doğrultuyu seçecek kendine, ya yatay doğrultu ya da düşey doğrultuyu seçecek ya da farklı doğrultuları da seçebilir. Esnek çarpışma demek ise cisimlerin çarpışmadan sonra birbirlerine yapışmadan hareket etmeleri durumu. Şimdi demek ki ben merkezi çarpışmada doğrultuyu değiştirmeyeceğim. Merkezi olmayan da farklı doğrultulardan bahsedeceğim. Esnek çarpışmada cisimler birbirlerine yapışmayacaklar. Esnek olmayan çarpışmada ise cisimler birbirlerine yapışık olarak hareket edecekler. Kısacası çarpışmaların temel başlık konuları bunlarla ilgili olmuş olacak ve ben bu durumlara göre momentum korunumlarını yazacağım ya da hangilerinde momentum korunuyor, hangilerinde momentum korunmuyor bunları tartışacağım. Şimdi devam ediyorum. Esnek çarpışmalarda momentum ve kinetik enerji kesinlikle ve kesinlikle korunuyor. Birinci kuralım bu. Yani çarpışmadan önceki cisimlerin toplam momentum ve kinetik enerjileri çarpışmadan sonraki toplam momentum ve kinetik enerjilerine eşit olmak zorunda. Aynı zamanda çarpışan iki cisimden birincisi cismin çarpışmadan önceki ve sonraki hızlarının toplamı, ikincisi ise cismin çarpışmadan önceki ve sonraki hızlarının toplamına eşit olacak. Formül durumları ile devam ediyoruz. İlk olarak momentumun korunduğundan bahsetmiştik. Momentumumuzun korunması demek ilk durumun son durumun eşit olması anlamına gelecek. Buna bağlı olarak da birinci durumumda yani çarpışma öncesinde M1 çarpı V1 artı ikinci kütleye ait olan M2 çarpı V2 gibi bir ilk momentumum var. Çarpışma sonrasında ise birinci ve ikinci cisimler artık V1 üssü ve V2 üssü gibi hızlarla hareket edeceğinden dolayı M1 çarpı V1 üssü artı M2 çarpı V2 üssü şeklinde olacaktır. Mesela diyelim ki ben burada çarpışma sonrası ikinci kütlenin hızını eksi 2V olarak buldum. Bu bana şunu söylemiş olacak. Benim seçtiğim yöne göre bu cisim ters yönde hareket edecektir anlamını taşır. Bir diğer durumum ise enerji korunumu ile ilgiliydi. Tabii ki de burada korunan enerji kinetik enerji olacaktır. Buna göre 1 bölü 2 mv kare eşitliğinde hızlara göre yazdığımız zaman enerji korunumunu şekilde olduğu gibi elde ederiz. Son olarak aslında bizi temelde ilgilendiren kısım hız korunumu ile ilgili. Burada enerji korunumunda gerekli sadeleştirmeler yapıldığında hız korunumu ele geçmiş oluyor. Dolayısıyla çarpışma öncesi ve sonrası bir cisme ait olan hızların toplamı çarpışma sonrasında diğer cisme ait olan öncesi ve sonrası hızların toplamlarına eşit olacaktır. Şimdi farklı durumlarımız var. Bunları inceleyelim. Eğer ben aynı kütleleri ve özdeş cisimleri birbiriyle çarpıştırıyorsam burada cisimler hızlarını birbirlerine transfer edeceklerdir. Mesela burada M kütleli yeşil top hızım 0 olmuş olsun. M kütleli kırmızı topumun da hızı V kadar olmuş olsun. Bunlar merkezi esnek çarpışma yaptıkları zaman M kütleli olan cismimin hızı 0 olacak. Kırmızı olanın, diğer yeşil olanın hızı V olarak yollarına devam edecekler. Bir farklı durum ise birbirine zıt yönlerde gelen cisimlerin momentum büyüklükleri eşitse çarpışmadan sonra cisimler geldikleri hızlarla geri dönecekler. Dikkat edelim, 3m çarpı 2v'den ne gelmiş oldu? 6mv. Yine aynı şekilde yeşil top için 2m çarpı 3v'den 6mv gelmiş oldu. Çarpışma sonrasında sadece yönlerini değiştirerek yollarına aynı hızlar ile devam edecekler. Bir diğer başlığımız merkezi ancak esnek olmayan çarpışmadan bahsedelim. Burada merkezi çarpışmada aynı doğrultu üzerinde olacaklarını tekrar hatırlatıyorum. Esnek olmayan çarpışmada bakalım neler oluyormuş. Şimdi onu inceleyeceğiz. Merkezi çarpışma yapan cisimlerin birbirine yapışarak beraber hareket etmesi durumuna merkezi esnek olmayan çarpışma denir. Yani burada arkadaşlar bu cisimler birbirlerine yapışacak, bir diğer anlamda kenetlenecekler.
Diğer maddemizi inceleyelim. Merkezi esnek olmayan çarpışmalarda momentum korunurken enerji korunmaz. Birinci başlığımızda momentumu ve enerjiyi korumuştuk. Ancak burada esnek olmayan çarpışmalarda enerjinin korunmadığının altını çizerek söylüyorum. Devam edelim. Merkezi esnek olmayan çarpışmada momentum korunum bağıntısı. Momentum korunduğuna göre ilk momentum son momentuma eşit olacak. Momentum öncesinde M1 kütleli ve M2 kütleli cisim için yazdığımda M1 çarpı V1, M2 çarpı V2 bu önceki momentumum. Son durumda bu cisimler artık birbirlerine yapıştığı için, kenetlendiği için ortak bir kütleden bahsedeceğim. Çünkü neden? Kütle korunumludur. Kütle hiçbir şekilde bir yere gidemez, yok olamaz, değişemez. Dolayısıyla ne verdiysem sisteme onu almak zorundayım kütle açısından. Dolayısıyla çarpışma sonrası momentumum M1 artı M2'nin toplamıyla artık yeni ortak hızlarının çarpımı bana çarpışma sonrasındaki momentumu verecektir. Üçüncü başlığımız merkezi olmayan tam esnek çarpışma ile devam ediyorum. Sürtünmesiz ortamda ve yatay düzlemdeki cisimler merkezi olmayan esnek çarpışma yaptıklarında cisimler iki boyutta saçılmaya uğrarlar. Çarpışmada momentum korunduğuna göre cisimlerin çarpışmadan önceki momentumlarının vektörel toplamı çarpışmadan sonraki vektörel toplamına eşit olacaktır. Dolayısıyla burada esnek çarpışma olduğu için kinetik enerjinin de korunduğunu söyleyebiliriz. Birinci şeklimize bakalım. M2 kütleli cisim sıfır hızla duruyor. Yani hiç hızı yok, duruyor çünkü cisim. M1 kütleli cisim de V1 hızıyla buna çarpacak. Dolayısıyla çarpışma sonrasında farklı doğrultularda hareketlerini gözlemlemiş olacağız. Buna göre o zaman ilk momentumun son momentuma eşitliğinden dolayı ilk momentumum sıfır gelmiş olacak. Y düzleminde, düşey düzlemde çünkü çarpışma öncesinde bir işlem yok. Çarpışma sonrasında ise bu hızların düşey bileşenleri momentum yaratacaktır. Buradan birinci denklemimizi elde edebiliriz. Bir diğer durumumuz ise yatay düzlemimiz olan X'e göre nasıl yapacağız peki? Dolayısıyla bu cisimler X koordinat sistemi üzerinde çarpışıyorlardı. Dolayısıyla artık M1 çarpı V1 gibi bir ilk momentumum olmuş olacak. Neden ikincisini yazmadım? Çünkü M2 çarpı V2, V2 hızım 0 olduğu için buradan momentuma herhangi bir katkıda bulunmayacaktır. Bir diğer durumum ise eşitliği peki neye eşitleyeceğim?
Yatayda hareket ediyorum. V2 hızlarının yataydaki bileşenleri de bana momentum yazdıracaktır. Gerekli işlemleri yaptığımızda ikinci denklemimizi elde edebiliriz. Dolayısıyla 1 ve ikinci denklemlerimize bakarak hızlarımı hesaplayabilirim. Çarpışmalarla ilgili son başlığım merkezi olmayan ve esnek olmayan çarpışma. Yani bunların ne doğrultuları aynı olacak ne de ayrılma durumları olacak çarpışmadan sonra. Demek ki bunlar ortak hareket edecekler. Buna göre o zaman M1 çarpı V1 ve M2 çarpı V2 olarak cisimlerimin momentumları var. Ancak bunlar farklı doğrultulardan gelip bir noktada çarpışıp birbirlerine yapışacaklar. Buna göre bakalım neler oluyormuş. Cisimler farklı doğrultulardan gelip O noktasında çarpıştıktan sonra esnek olmayan çarpışma yapar ve birbirlerine yapışık hareket ederler. Momentum korunur, kinetik enerji korunmaz. Dikkat edelim, esnek olmayan çarpışmaların hiçbirisinde, yani cisimler birbirlerine kenetlenmiş bir şekilde hareket ediyorlarsa kesinlikle ve kesinlikle enerji korunamaz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Buna göre yapalım. M1 çarpı V1 gibi bir momentumumuz vardı. Yine M2 çarpı V2 gibi bir ikinci momentumumuz var. Başlangıç noktalarından birleştirip Pisagor ifadelerini yazdığımızda buradan ortak hızımı elde etmiş oluyorum. Sayısal verilerle işlem yapıldığı zaman formül bu kadar karışık değil. Açılar işin içerisine giriyor ya da bilindik üçgen bağıntıları verilmiş oluyor. İşlem biraz daha kolaylaşmış oluyor. Roketler ile devam ediyorum. Roketler olarak başlığını yazdım ama bazı sorularda top atışları da gelebilir. Yine aynı mantıktadır soru çözümü. Bakalım nasıl yapılıyormuş. Roketlerde arka bölümlerdeki motorda çok miktardaki sıvı yakıt kısa sürede oksijenle yakılarak dışarı atılıyor. Bu dışarı atılırken de roket gövdesi ileri doğru hızlanması ile beraber buradan roket fırlatılmış olacak. Peki ilk durumumuzda ne? İlk durumumuzda bu delta M dediğim gaz çıkışı sağlanacak olan küçük bir kısım var. Oradan bir delta M'lik kütlemiz olacak. Bir de roketin kendi kütlesi olmuş olacak. Buraya göre momenti yazdığımız zaman roketin hızını bu iki kütleyle çarptığımız zaman ben ilk momentumu elde etmiş bulunuyorum.
Bu çıkıştan sonra, yani roketin hareketine başladığı anda artık bir miktar, yani delta M kadarlık bir egzoz çıkışı gözlemleyeceğim. Yani bir gaz kütlesi gözlemlemiş olacağım ve bu da V gaz şeklinde bir hızla hareket etmiş olsun. Tabii ki de roketim artık bu kütlenin de azalmasıyla beraber yeni bir hız ile yoluna devam etmiş olacak. Bu durumda son momentumu büyük M, yani roketin kütlesi çarpı roketin yeni hızı artı delta M çarpı V gaz halini almış olacak. Yine ilk momentum ve son momentumu birbirine eşitleyerek denklemimizi oluşturabiliriz. Burada gaz çıkışı devam ettiği sürece roketin toplam kütlesi zaten azalacak. İtici kuvvet sabit kaldığından dolayı roket artan ivmeyle hızlanmasına devam etmiş olacaktır. Benim momentum ile söyleyeceğim noktalar, önemli noktalar buraya kadar da konuyu tamamıyla ele aldık arkadaşlar. Bir sonraki konumuz ile devam etmek üzere. Hoşça kalın.